Tekrar sonra ben varım. Aa, zehir zehir zehir. Onlar da kayamıyor. Neydi o penguenler? Ben de bir yuvarlak. Ya geliyorlar, bütün yaptığım yeri bozuyorlar. Böyle bir şey olamaz. Hadi kay.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bilmeyerek gitti.
Ha, bana atıyorlardı.
Bak herkes bozuyor zaten.
Nisa ne yapıyorsun kızım?
Kardan ne yapıyor ya?
Ha, kardan yapıyor.
Aslında da koyun tepesine.
Gitmeyin ama ha. Olmayın.
Hadi çıkın bakayım karlara. Koş. Karlara karlara. Hadi. Koş.
Başkan da bu oğlum.
Yok muhtara at, muhtara at, muhtara at.
Muhtara, muhtara. At, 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 at. Vurdum be. Ya vurdum vurdum.
Merhaba. Nasılsınız?
İlk çıktık bugün sokağa ve kara gelmiş oldu. Zeynep. Zeynep.
Hadi muhtara vur. Vur.
Atıyorum. Atıyorum.
Oo yavaş. Yavaş.
Ya.
Hüseyin hayır dedi. Hayır anneciğim.
Evet, her zaman söylüyorum, e, Mezitli Türkiye'nin en güzel noktalarından birisine sahip coğrafik olarak. Şu anda yirmi dakika kuzeye gidersek Toros Dağları'nda kar var. Ama şu mevsimde e, hafta sonu denize girenleri de gördüm. Böylesine bir coğrafyayı ne Türkiye'de ne de dünyanın başka yerlerinde bulmak çok zor. Bugün e, yirmi iki Şubat oldu. E, normalde bir kış günü yaşamamız gerekirken görüyorsunuz e, hem karı getirdik çocuklarımızın yanına. Oysa bir de bahardan kalma bir gün e, yaşanıyor ve bir taraftan da hemen arkamızda yine denize giren insanları görüyoruz. İşte bu coğrafyayı iyi değerlendirmemiz gerekir. Bu doğayı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Biz belediye olarak herkese kendi alanında hizmetler yapıyoruz. Yaşlı dediğimiz belli yaş üstündeki insanlara aktif yaşam merkezlerinde hizmet yaparken kadınlarımıza dönük özellikle ekonomik özgürlükleri bağlamında hizmet yapıyoruz. Engelli arkadaşlarımız için yapıyoruz. Taziye evleri açıyoruz sürekli. Ee, ya her kesimin ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz ama bunlardan birisi de kuşkusuz çocuklarımız. Ee, özellikle bu eğitim nedeniyle yüz yüze eğitim olmamasından dolayı çocuklarımız psikolojik olarak gerçekten bilgisayar başında bunalmış durumdalardı. Ee, bizim e, muhtarımızdan e, gelen e, talep üzerine e, burada ortak bir noktaya kar getirdik ve burada çocuklar güzel e, dakikalar, saatler geçirsin istedik. Çocukların yüzlerindeki o gülücükler, gülmeler tabii ki bizi mutlu ediyor. Herkes, çocuklarımız başta olmak üzere sürekli gülsünler istiyoruz. Sürekli buradaki gibi mutlu olsunlar istiyoruz. E, kuşkusuz bu Türkiye'nin her yerinde çocuklar böyle bir mutluluğa erişemiyor. İsteriz ki Türkiye'mizin doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde çocuklarımıza bir şekilde e, o yöreye özgü e, değerler yaratalım. Onları mutlu şekilde saatler geçirmelerini sağlayalım diyoruz. Ben bunu bize düşündüğü için sevgili muhtarımıza da teşekkür ediyorum. E, çocuklarımıza da e, tabii ki sevinmeleri e, bizi mutlu etti. Muhtarımız da burada. Buyursun muhtarım.
Mezitli Cumhuriyet Mahallesi, Davultepe'de bulunan site sakinleri, mahallelerimiz, bütün sitede oturanlar karı gördü, çocukların mutluluğunu görüyorsunuz. Çok teşekkür ederim Neşet Başkanım.
Evet, hem de çok.
Nasıl bir duygu anlatır mısın arkadaşlarınla birlikte?
Öncelikle çok teşekkür ederiz.
Ders çalışırken sıkıldınız mı?
Evet.
Sıkıldınız mı bilgisayarın başında?
Evet.
Güzel oldu değil mi bu havada?
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Eğlendiniz mi?
Evet. Evet, gel bak.
Sıkılıyordum.
Efendim?
Çok sıkılıyordum. İyi ki getirdiniz.
Çok sıkılıyordun, iyi ki getirdik. Kartop oynadın mı?
Evet, ellerim donuyor.
Kime attın? Annene mi attın kartopunu?
Hayır.
Kime? Arkadaşlarına?
Arkadaşıma ve
Muhtara mı?
savaş yaptık.
Merhaba. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Evet, çocukların mutluluğu işte her şeye değer diyoruz. Sağ olsun muhtarımız da
Başkan teşekkür ederim.
Anneleriniz var mı?
Ben benimki orada.
E götür annenize ver şimdi kartop oynarken. Evet. Kalem kimin? Bak abiye bak, resmini çektim. Abi.
Teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun. Sağ olun başkanım.